Allah razı olsun. Rabıta dördüncü sual asıl olarak nerede hak edilir? Rabıtasız zikir kişiyi ilerletmiyorsa bu noktaya kişi nasıl kavuşacaktır? Rabıta daimi zikirle mutlaka elde edilir. Orada bir müktesebat oluşur. Rabıtasız zikir kişiyi ilerletmiyorsa, sevgili kardeşlerim, rabıtaya bağlamayın başarısızlığınızı. O sizin iradenizle alakalı bir konu. Rabıtasız zikir sizi ilerletmiyor değil, siz ilerlemiyorsunuz. Rabıtaya ulaşsanız da belki gene ilerleyemeyeceksiniz. Çünkü nefsinizin elinde <clears throat> ona tesir edemeyerek bir idare edilen hüviyetindesiniz. Nefsinizin idare ettiği bir insan hüviyetindesiniz ki ilerleyemiyorsunuz. Mücadele etmek ne güne duruyor? Savaş vereceksiniz nefsinizin afetleriyle. Nefsiniz ve şeytan sizin zikir yapmamanız için her şeyi yapacak. Siz de zikir yapmak için her şeyi yapacaksınız. Nerede galip gelirseniz orada ilerleme vardır. Allah razı olsun. <clears throat>